Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sayın arkadaşlar, bildiğiniz gibi Explorer artık birçok cihazda, birçok bilgisayarda çalışmıyor. Peki bunun yerine ne oldu? <clears throat> Windows 8, 8.1 ve Windows 10, 11'de Edge diye bir tarayıcı var. Şimdi Explorer'ın yerine Edge'yi kullanabiliyoruz. Onun bazı ayarları var. Videolarımın içerisinde var öyle bir video. Oradan onu halledebilirsiniz. Bir de yayın almak için özellikle dinleyici olarak girdiğinizde sorun yaratabiliyor. Ama yayın alma konusunda herhangi bir sorun yaşamayacağınız Mozilla var. Biliyorsunuz çok eskiden beri vardı bu. Şimdi Mozilla'nın tabi yeni sürümleri radyolara girişi kabul etmiyor. Peki bunun bir çözümü var mı? Var. Mozilla'nın eski bir sürümü olan 40.0.2. Bakın arkadaşlar, Mozilla'nın sitesine girdiğinizde orada 40 nokta veya tire 0 tire 2 TR yazanı indirirseniz kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunun nasıl kullanıldığını, nasıl kurulumu yapılıp ayarlarının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Ben de olduğu için Mozilla indirmiyorum. Hatta bunun indirme linkini de videonun altına ekleyebilirim. Belki işinize yarar. Arkadaşlar, masa üstüne indirdikten sonra bunu açıyoruz. Açtıktan sonra kurulumunu bekliyoruz. Kendisi kuruluyor zaten. Bir şey yapmanıza gerek yok. Evet diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Tekrar ileri diyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Yükle diyorsunuz. Ve Mozilla'yı yükledi. Mozilla'yı yükledikten sonra tamam bitir diyoruz. Tamam, bitti. Artık buna bir ihtiyacımız kalmadı. Ya bunu kaldırıp şuraya atabiliriz. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar, peki biz bunu yükledik. Şimdi ne yapacağız? Bunu açacağız. Açtıktan sonra bazı ayarları var. O ayarları yapalım. Şimdi bu açıldıktan sonra bunu ister kabul edin, ister etmeyin. O pek sorun değil. Şimdi şuradan Şimdi şuradan arkadaşlar seçenekler, bakın seçeneklere giriyoruz. Seçeneklere girdikten sonra şurada isterseniz açtığınızda karşınıza Google'ın çıkmasını istiyorsanız buraya www.google.com.tr yazıyoruz. Burayı böyle geçerli sayfayı kullan, yer 20 kullan. İşte burada ne yapmak istiyorsanız, hangi giriş sayfasının ne olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Tabii ben biraz önce Google'ı yazmıştım. Hangisini isterseniz onu yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada indirilenler diyor. Bakın burayı açıp masaüstü yapabilirsiniz. İndirdiğiniz şeyleri aramak istemiyorsanız, direktman masaüstüne inmesini istiyorsanız masaüstüne indirebilirsiniz. Bunu kaldırın. Çünkü her zaman denetleme yapmasın. Direktman şeye girsin. Şimdi arkadaşlar bir de burada önemli olan şurası. Bakın bu gelişmişe tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra şurada güncelleme diye bir şey var. Bakın bu güncellemeye tıklıyorsunuz ve bu güncellemeyi kapatıyorsunuz. Eğer bunu kapatmasanız bu kendi kendine güncelleyeceği için yeni sürümü yükleyecek. Yeni sürümü yüklediği zaman da tabii o zaman yayın alma gibi bir şansınız olmayacak. Şimdi bununla işimiz bitti. Kapatalım tekrar. Yani siz iyice göresiniz diye uğraşıyorum. Açıyorum. Şimdi buradan Flatcast'a gireceğim. Evet arkadaş, burada Flatcast'a girdim. İlk yapacağınız iş şu olsun. Şunu tıklayın. Şu aktivisti indirin arkadaşlar. Bu yayın almanız için malum lazım. Şimdi bunu indirdik. Bu açıkken, yani Mozilla açıkken bunu kurmayın. Kurarsanız hata verir, girmez. Mozilla'yı kapattıktan sonra bunu açın. Bunun kurulumunu yapın. Evet diyoruz. Biliyorsunuz bunu birkaç saniye içerisinde zaten yüklüyor kendisi. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar tekrar açıyoruz. Açtıktan sonra Flatcast'a giriyoruz.
Buradan girdik arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Şimdi buraya nickimizi yazıyoruz. Buraya şifremizi yazıyoruz. OK diyoruz. Yani login yapıyoruz. Parolayı hatırla veya hatırlama, o size kalmış bir şey. İsterseniz hatırla diyebilirsiniz. Şimdi buradan yayın alma sayfasına geçiyoruz. Ve şuradan yayın almaya tıklıyoruz. Buraya sit numaramızı yazıyoruz. Buraya da tabii şifreniz. Evet arkadaşlar, şimdi buna bastığımızda yayın almaya geçti. Gördüğünüz gibi gayet basit, gayet kolay. İstediğiniz gibi buradan yayın alabilirsiniz. Ha, dinleyici olarak girerseniz ne olur? Yani birçok radyoların eğer SID'ini biliyorsanız hiçbir problem yok. Direktman şuradaki SID numarasıyla girip dinleyici olabilirsiniz. Yani öyle bir problem yok. Ama adresten girdiğiniz zaman işte o zaman hata veriyor. Ama SID numarasını biliyorsanız, gireceğiniz radyonun SID numarasını biliyorsanız herhangi bir problem yok. Ya o zaman istediğiniz gibi giriş yapabilirsiniz. Ben mesela öyle kullanıyorum. Ben SID numarasını bildiğim yerlere direktman giriyorum. Mesela şimdi bir bakalım. Şöyle bir şey göstereyim size. Evet arkadaşlar, bakın mesela burada sit listesine geldim. Gördüğünüz gibi Alaturka'nın sit alanı. Şimdi buraya geldiğimde mesela rastgele bir radyoya gireyim. Bakın. Bir de bu videoyu izleyen arkadaşlar, lütfen sizden ricam, gireceğiniz radyonun SID'ini biliyor iseniz rulete sit atarak girmeyin. DJ arkadaş bilgisayarın başında olmayabiliyor. DJ arkadaşı zor durumda bırakabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan tıkladığım zaman gördüğünüz gibi geldi, benden OK istedi. Buna tıkladım. Şuradan OK verdim. Onayladım. Bunu bir defaya mahsus yapıyorsunuz. Bunu bir daha istemiyor. Bunu birçok radyocu arkadaş biliyordur zaten ne olduğunu.
Bu burada biraz zaman alabiliyor. Ama tabii sonuçta onaylayacak. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle bir sayfa geldi. Peki böyle bir sayfa geldiğinde ne yapmalıyım? Şimdi şurada tehlikenin farkındayım diye bir yazı var. Bakın teknik ayrıntılar, tehlikenin farkındayım. Tehlikenin farkındayım'a tıklıyorum. Ayrıcalık tanı diyorum. Buraya geliyorum. Sertifikayı al diyorum. Sertifikayı al dedikten sonra şuradaki işareti de bırakıyorum. Güvenlik aracılığı doğrula diyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi sayfaya girdim. Yani böyle bir şey çıktığı zaman aynısını yapacaksınız. Farklı bir şey yok. Şimdi şurayı tekrar yenileyelim. Belki aktive isteyebilir. Ha bir de bu çıkacak arkadaşlar. Bu çıktığı zaman bakın burada Flatcast Banner yan uygulamasını etkinleştir diyor. Buna tıklıyorsunuz. İzin ver ve hatırla. Bakın izin ver ve hatırlayı işaretlerseniz, yani tıklarsanız bu radyoya bir dahaki girdiğinizde bu soruyu sormaz size. Yani bunu istemez sizden. Bakın şimdi şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi gayet rahat girdi. SID numarası olduğu için girdi bakın. Ruletten istediğiniz gibi girebilirsiniz. Şimdi tekrar buradan çıkalım. Bir başka radyo deneyelim. Mesela buradan şunu deneyelim bu sefer. Bakalım burada ne yapacak? Gördüğünüz gibi direktman giriyor. Yükleme yapıyor şu anda. Tabi bu her radyoda olmaz bu. Direktman girer. Gördüğünüz gibi burada da hiçbir sorun çıkartmadan giriyor radyoya. Buradan da çıkalım. Bir başka radyoya deneyelim. Mesela şu radyoyu deneyelim. Bakalım bunda herhangi bir sıkıntı olacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Yani SID numarasını bildiğiniz her radyoya girip dinleyici olarak girebilirsiniz. Yani illaki şeye gerek yok. Yani Explorer'a veya Edge'ye falan veya Kedi'ye gerek yok. Bu şekilde de girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım işinize yarar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.